Meral, e, ya ben yani ne denir böyle durumlarda bilmiyorum. Çok geçmiş olsun denir herhalde Songül.
Kız hasta değil ki sevgili.
Ya öyle de işte ne bileyim ben çok üzüldüm yani.
Hediyeler için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kader. Ne oldu? Meral'e bir şey mi oldu?
Ya git Cenk. Ben sizin aranızda aracılık yapmıyorum artık.
Ya ben o anlamda demedim dostça.
Ya Cenk git.
Cenk.
Niye kedi gibi bakıyor bu sana?
Sana ne be? Sen işine bak.
Bana ne atarlanıyorsun ya?
Hii, koluna dövme mi yaptırdın? Ya Defne aç bakayım. Melek mi yaptırdın yoksa kedi patisi mi? Ya ben de istiyorum ama annem izin vermiyor. Ya açsana bir.
Ya kızım bırak. Atarlı gününde bu, bulaşma.
Serkan. Anneni Cemre'yi şikayet etmekten sen vazgeçirdin galiba. Çok sağ ol.
Bana değil Defne'ye teşekkür et. O ikna etti.
Defne. Teşekkür ederim.
Bana minnet duyma, tamam mı? İstemiyorum.